Penis sertleştirici Eromax. Sertleşme sorununuz mu var? Size Türkiye'nin en etkili penis kaldırıcı ilacını tavsiye ediyoruz. Mutlu Partner Sağlık Ürünleri Eromax sertleştirici ilacın tanıtım videosunu sunar. Doğal özümseme ile üretilen bitkisel bir ürün olan Eromax ile artık istediğiniz süre kadar sert kalabileceksiniz. Doğal formüller ile üretilen ve sizi yarı yolda bırakmayacak Eromax, 3 adetlik ve 10 adetlik kutularda satışa sunulmuştur. Eromax ile gençliğinizi uyandırın. Bir saatte çok sert penise sahip olacaksınız. Siz de bu muhteşem farkı keşfedin. Cinsel ilişkiden bir saat önce bir adet Eromax'ı bol su ile tüketiniz. Ortalama bir saat sonra penisiniz sertleşecek ve azalarak etkisi 1 ile 3 gün arasında sürecek. Ürünümüze o kadar güveniyoruz ki iade garantisi veriyoruz. Memnun kalmazsanız paranızı iade ediyoruz. 0216 450 60 63 nolu telefonumuzu arayarak sipariş hattımızdan Eromax'ı temin edebilirsiniz. Eromax penis sertleştirici hap hakkında detaylı bilgi alıp bay ve bayan satış temsilcimize siparişinizi güvenerek verebilirsiniz. Eromax ereksiyon hapı sorgusuz sualsiz iade garantilidir. Nasıl mı? Alıyorsunuz, kullanıyorsunuz, etki görmediniz mi? Anında paranızı iade ediyoruz. Ürünümüze bu kadar güveniyoruz. En etkili afrodizyak hapı, çift doğurtan ot, azgın teke otu ve efsane bitki ginseng içerikli muhteşem ürün Eromax. Şu ana kadar birçok ürün aldınız, denediniz ama etki göremediniz mi? Özellikle televizyonlarda ve radyolarda satılan ve hiçbir işe yaramayan ürünleri unutun. Size Türkiye'nin en kaliteli ve doğal ürünü olan penis sertleştirici ürününü sunuyoruz. Sertleşme sorununuz mu var? Arka arkaya seks yapamıyor musunuz? Penisinizde uzun süreli dikleşme olmuyor mu? Cinsel isteksizlik mi yaşıyorsunuz? Eromax'ın siparişini 0536 984 71 63 nolu telefonumuza verebilirsiniz. Müşterilerimizden gelen sorular üzerine bazı hususları siz saygıdeğer müşterilerimizle paylaşmak istiyoruz. Bazı firmaların istenilen ürün yerine başka ürünler, hatta ürün dahi göndermedikleri sıkça sorulan soruların başında geliyor.
Müşterilerimiz nasıl güveneceklerini soruyorlar. Sayın tüketici, firmamız uzun yıllardır çalışmaktadır. Sabit ve cep numaraları yıllardır değişmemiştir. Dönemsel çalışan firmalardan değildir. Devamlılık bizim için çok önemlidir. Bu nedenle en etkili ürünleri müşterilerimize sunarız. Bırakın ürün gelecek mi diye düşünmeyi, size en orijinal ürünleri sunmak için çalışırız. Bir diğer soru da gönderilen paketlerin kapalı olup olmadığı ve paket üzerinde gönderici firmanın bilgilerinin yazıp yazmadığı. Sayın müşterimiz, size gelecek ürünler önce hediye paketine, görmüş olduğunuz gibi, daha sonra zarfa ve en sonra da kargo paketine koyarak 3 kez önlem alıyoruz ve size göndermiş oluyoruz. Paketin üzerinde gördüğünüz üzere herhangi bir detay yazmamaktadır. Güvenerek alabilirsiniz. Ürünün orijinal ve etkili olup olmadığı da müşterilerimizden sıkça gelen sorular arasındadır. Sayın müşterimiz, bize inanabilirsiniz ki satın almış olduğunuz ürünler en kaliteli ve işe yarayan ürünlerdir. Etkisiz ürünleri satmayız. Biliriz ki bir müşteri 10 müşteri kazandırır. Bu anlayışla yıllardır çalışmaktayız. 0216 450 63 93 nolu telefondan satın aldığınız ürününüz İstanbul içi kurye ile 3 saatte, Türkiye genelinde ise ortalama 2 iş gününde kargo ile kapalı pakette teslim edilir. Doğanın gücüyle üretilmiş geciktirici sprey. Erken boşalma probleminizi unutun. Geciktirici spreyimiz ile en az 45 dakika geç boşalacaksınız. İnanmıyor musunuz? Eğer geç boşalmazsanız ürünümüzü geri alıp paranızı iade ediyoruz. İşte bu kadar geciktirici spreyimize güveniyoruz. Türk erkekleri en etkili ve en garantili ürünü kullanmayı hak ediyor. Daha önce aldığınız hiçbir işe yaramayan ürünlerden bıktınız mı? Sahte ürünlere çok daha fazla para harcamak gücünüze mi gidiyor? İşte tam doğru firmayı buldunuz. 20 yılı aşkın süredir en iyi ve garantili cinsel ürünleri sunan firmamız, ithal ve garantili geciktirici spreyi sunar. Hemen 0216 347 88 73 nolu telefonumuzdan bilgi alınız. Geciktirici spreyimizin ürün kodu MP153'tür. Mutlu partner olarak en performanslı, etkili ürünleri siz sayın müşterilerimize sunarız. Siz de en etkili geciktirici sprey için firmamızı tercih ediniz. Geciktirici spreyimiz size orijinal kutusunda ulaştırılır.
Kapalı paket titizlikle hazırlanır. Kargo görevlisi ürün hakkında bilgi sahibi değildir. Kutunun içinde ne olduğunu bilemez. Dönemsel değil, devamlı etkili ürünleri size sunuyoruz. Geciktirici spreyimiz ortalama 200 kullanımlıktır. 45 cc'lik cep boyutundadır. Kullanımı oldukça basittir. Kullanım talimatını ürünle beraber gönderiyoruz. Erken boşalma aslında tüm erkeklerde görülmektedir. Cinsel uyarım eksikliği, gerekli koşulların sağlanamaması, sertleşmiş penise verilen orantısız önem, aşırı cinsel isteğin verdiği gerginlik ve bunun gibi sebepler erken boşalmaya neden olabilir. Erken boşalma sorunu karşısında çaresiz değilsiniz. Şimdiye kadar birçok ürün denediniz ama etkisini göremediniz. Piyasada satılan etkisiz ürünleri unutun ve bizim sattığımız ürüne şans verin. Gençlik yıllarınızı geri getirecek, çok uzun süre sizi boşalmadan tutacak geciktirici sprey. Dönemsel değil, devamlı satılan geciktirici spreyimiz sayesinde ortalama 1 saat geç boşalacaksınız. Cinsel ilişkiye girmeden 45 dakika ve 15 dakika önce penisin uç ve dip kısmına üçer kez sıkmanız yeterlidir. Sonrasında 1 saate yakın cinsel ilişkinin keyfini çıkarın. Orijinal doz geciktirici sprey siparişlerinizi 0532 217 17 06 numaralı telefona verebilirsiniz. Müşterilerimizden gelen sorular üzerine bazı hususları siz saygıdeğer müşterilerimizle paylaşmak istiyoruz. Bazı firmaların istenilen ürün yerine başka ürünler, hatta ürün dahi göndermedikleri sıkça sorulan soruların başında geliyor. Müşterilerimiz nasıl güveneceklerini soruyorlar. Sayın tüketici, firmamız uzun yıllardır çalışmaktadır. Sabit ve cep numaraları yıllardır değişmemiştir. Dönemsel çalışan firmalardan değildir. Devamlılık bizim için çok önemlidir. Bu nedenle en etkili ürünleri müşterilerimize sunarız. Bırakın ürün gelecek mi diye düşünmeyi, size en orijinal ürünleri sunmak için çalışırız. Bir diğer soru da gönderilen paketlerin kapalı olup olmadığı ve paket üzerinde gönderici firmanın bilgilerinin yazıp yazmadığı. Sayın müşterimiz, size gelecek ürünler önce hediye paketine, görmüş olduğunuz gibi, daha sonra zarfa ve en sonra da kargo paketine koyarak 3 kez önlem alıyoruz ve size göndermiş oluyoruz.
Paketin üzerinde gördüğünüz üzere herhangi bir detay yazmamaktadır. Güvenerek alabilirsiniz. Ürünün orijinal ve etkili olup olmadığı da müşterilerimizden sıkça gelen sorular arasındadır. Sayın müşterimiz, bize inanabilirsiniz ki satın almış olduğunuz ürünler en kaliteli ve işe yarayan ürünlerdir. Etkisiz ürünleri satmayız. Biliriz ki bir müşteri 10 müşteri kazandırır. Bu anlayışla yıllardır çalışmaktayız. 0216 450 63 93 nolu telefondan satın aldığınız ürününüz İstanbul içi kurye ile 3 saatte, Türkiye genelinde ise ortalama 2 iş gününde kargo ile kapalı pakette teslim edilir.